Merhabalar, Bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy ve bugün kalbimde olan nostaljik tarafımı çıkartan bir manga ve eserden bahsedeceğim. İncelemesini yapacağız ve o eser doksan yedi iki bin iki arasında Shonen magazinlerde çıkan Toru Fujisawa'nın mangası, tabii ki de Great Teacher Onizuka ya da diğer ismiyle G T O'nun analizi için karşınızdayım. Bu manga baz alınacaktır ama tabii kırk üç bölümlük animeyi de bahsetmeden de yapamayacağım. Anime de doksan dokuz iki bin arasında çıkmıştır ki Fransa'da da bundan dört yıl sonra geldi ve bunu yapan Fuji T V'dir. Birçok live aksiyonları vesaire çıktı ama live aksiyonları izlemediğim için de bunlardan da konuşmayacağız bu videoda. Ama tam analizine başlamadan tabii ki de ufak bir özet. Eikichi Onizuka yirmi iki yaşında bir eski motosiklet çetesi üyesidir. Onizuka kendisini sıkıcı bir hayatın içinde bulur ve öğretmen olmaya karar verir. Ancak öğretmenlik mesleğini seçmesinin asıl nedeni genç kızlarla ilgi duymasıdır. Onizuka iş bulmak için birkaç okula başvurur ve sonunda bir liseye stajyer öğretmen olarak atanır. Onizuka'nın öğrencileri sorunlu ve zorlu davranışlar sergileyen gençlerdir. Ancak Onizuka sıra dışı yöntemler ve eğlenceli yaklaşımlarla öğrencilerin kalbini kazanır ve onların hayatlarını değiştirmeye başlar. Seri boyunca Onizuka öğrencilerin aile sorunlarıyla, akademik zorluklarla ve toplumsal baskılarla başa çıkmalarına yardımcı olurken aynı zamanda kendi geçmişiyle de yüzleşir. Evet, kısa bir Wikipedia özeti yaptım da esasında yani bu G T O'yu şimdi her izleyen çok hoşuna gittiği için belli bir incelemede hani bu çok güzel Eikichi Onizuka görebileceğim en iyi karakter ve çok komikin dışında da bir şeyler eklemek gerekiyor ki özette de onu iyi ele almış. Ve bunu diyebilmek için aslında G T O'nun ne kadar tükettiğiniz ve kaç yaşlarında tükettiğinizle alakalı. Çünkü ben ilk tüketirken ilkokuldaydım. Ve şimdi olgun halimle bakarken çok daha farklı bir perspe-, perspektiften bakabiliyorum. Üstelik de zaten o kadar güzel bir anime ki ben her iki senede bir tüketirim. Hani biraz daha mor-, moralim yükselsin diye ve biraz daha enerji dolusu bir günlerim olsun diye. Ama fanatizm konuşmadan gerçekten gelmiş geçmiş en iyi yazılmış karakterlerden biridir Eikichi Onizuka. Aslında burada özette şunu dememiştir. Eikichi Onizuka'nın geçmişi biraz daha karanlıktır. Tam bir kar-, kavgacı, serseri, sokak çocuğu, aynı zamanda otaku, geek ve sapıklığın da teğetinden geçen bir karakter. Ama buna rağmen her tarafta ve her hiyerarşide de tanıdıkları var. Bundan daha badass karakter yapamazsın.
yirmi iki yaşında Onizuka milli olmamış bu cümle gerçekten Onizuka'yı izledikten sonra akıllarda kalıyor. Çünkü zaten kendisini tanıttığında sürekli kullandığı bir cümledir. Onizuka'nın iyi yazıldığının bir göstergesi de şu an bir okul. Okul ortamında ve öğretmenlik konusunda içindedir. Yani Onizuka. Ve mesela alın başka sektörlere koy, koyun Onizuka. Her zaman mantıklı, her zaman belli bir mantık üzerine kurulu olduğu için ve o mantıkların vermiş olduğu karakterler çok uyumlu olduğu için güzel, badass bir karakterdir. Düşünsel bir egzersiz yapabilirsiniz. Harbiden zaten animede bir J R O olayı vardı. Bir tır şoförü olacakken öğretmen olmuştur. Mesela ona rağmen halen çok pertinent, lojik ve badasını korumuştur. Ama bu bütün özelliklerden dış, dışına bakıldığımızda onu asıl yani katalizör eden bir hikayenin marjinal duruşudur. Çünkü Onizuka'yı hiçbir hiyerarşi basamaklarına koyamıyorsun. Koyamadığından dolayı da adam zaten o hiyerarşi piramide dışarıdan bakan bir insan. Dışarıdan baktığı için Onizuka karakteri çok iyi gözlem yapabiliyor. Ve gözlem sadece soğuk bir algılama değil, aynı zamanda empatik bir şekilde yaklaşıyor. Great Teacher Onizuka demek aynı zamanda espri demektir. Espriyi de ikiye ayırabiliriz. Yani Onizuka'nın kendi aptallığından dolayı koymuş olduğu aptal bir duruma gülebilirsin. O biraz daha basit bir espridir. Aynı zamanda bir yargıyı besleyebilmek için bir espri vardır. O da disfonksiyonman, yani toplumsal olarak oluşan arızalardan ötürü çıkan bir sorunu espri haline getirme olayı vardır. Ve ondan çok kıymetlidir Great Teacher Onizuka. Bütün bu yönleriyle espriler gerçek sorunlara değiniyor. Lakin burada Wikipedia özetini yaparken şunu da açıklamak gerekiyor. Gittikçe zaten mangada okudukça Onizuka karakterini daha iyi anlıyorsunuz. Onizuka kendi ağzıyla şunu der. Ben yirmi iki yaşındayım, milli olmadım ve benim amacım öğretmen olmak. Böylelikle tatillerden yararlanırım, pornografik magazinlere para vermem, öğrencilerinkinden alırım. Ve genç yaşımda öğretmen olursam kolejde bir kız arkadaşım olur, onunla böyle manitacılık oynarım. Aslında tamamıyla manita, manita yönü ve kızlardan dolayı öğretmen oluyor. Güzel kızlarla takılmak için. Lakin zaman geçtikçe esasında amacı o değildir. Ağzı bunu der ama onun esas amacı okulu öğrencilere sevdirebilmek. Kendisi kolej, liselere ders vermesi beklerken esasında ergenlere ders veriyor. Ve bundan dolayı okul deyip geçmemek lazım. Birçok izleyiciler de zaten okula gidiyor ve hatta eğitim hayatı vardır. Bir şekilde toplumsal olarak herkes bir okula uğramıştır. Yolu kısa olur, yolu uzun olur, çalışıp halen okula da gidiyor olabilir. Ne olursa olsun herkes bir uğramıştır okul. Ondan dolayı okul aslında hafife alınacak bir konu değil.
Ve manga bunu çok iyi bildiği için ve Eikichi Onizuka bunu iyi bildiği için bunu gösteriyor. Zira aslında bakıldığında Eikichi Onizuka yirmi iki yaşında hem ergen değil hem genç bir birey. Yani tam bir olgun birey de değil. Yani ikisi arasında ve sürekli aslında bir ergenin bir birey olamadığı için, geçmişiyle yüzleştiği için ve dıştaki yargılardan ötürü bir türlü kendi kademesinde bir yetişkin olarak olamamıştır. Olamadığı için zaten Onizuka hem zaten kendi karakterini koruyor. Kendi karakterini korurken yani saygısız, pis hareketleri var, döver, German suplex yapar ve bunu da çok iyi bildiği için ve kendisi de, de koruduğu için aynı zamanda işte ergenlere, öğrencilere, çocuklara yol gösterici olmak istemiştir. Ve orada Onizuka'nın tam anlamını neden öğretmen olmak istediğini anlıyorsun. Özellikle genç Young G T O'ya bakarken, Onizuka'nın gençliğine bakarken hep sıkıntı, dram, şiddet üzerine kurulu olunca e, bu sefer öğretmen hayatına geçiş yaparken bu sefer zorlanıyor tabii haliyle. Onizuka bunu çok iyi bilir. Okul evet bilgi öğrenirsin ama en önemli şey gelecekteki karakterini inşa etmek için de vardır okul. Zira ilk kavgalarını, ilk aşkını, ilk agacını, ilk kankanı, ilk endişe ve ilk hayallerini orada kurarsın. Hepimiz or- oralarda kurduk ve kuruyorsunuzdur. Bu zamanlarda okul hani eğitim, öğretim denilir ya, öğretim kısmı gittikçe yavaş, yani gittikçe tesiri ya da ya da daha doğrusu yani öğretimini alabilmek için vasıtalar arttı. Yani buradan bir Amerika'dan bir Udemy'den de ders alabilirsin, başka yerden de da- ders alabilirsin veyahut da bir içerik üretici bir akademisyen, akademisyenden direktmen web site'ına girerek ders de alabilirsin. Yani demek istediğim öğretim almak kolay. Lakin burada eğitim kısmı önemli. Ve bunu Onizuka insanlara eğitimi vermek isterken empatik bir şekilde yaklaşıyor, iletişimle yaklaşıyor, komünikasyonla yaklaşıyor. Arada bir dayak German suplex'e de yapıyor. Yani ondan dolayı biz bu karaktere bağlanıyoruz, seviyor, seviyoruz. Ve bunlar hani bir ciddiyetle yapmıyor. Ciddi konular, ciddi travmatik toplumsal sorunlar bunu espritüel, salakça espri ve yargıları besleyen espriyle yapınca müthiş bir şaheser çıkıyor ortaya. Bilhassa bu yöntemi sadece öğrencilere değil aynı zamanda öğretmenlere, yani diğer yetişkinlere de sunuyor. Zira Japonya'nın biraz şöyle bir sorunu var. Sorun demeyelim de öğretmenler fazlasıyla sorumluluk duyar öğrencilerine karşı, karşı. Bu iyi bir şeydir esasında. Ama burada Japonya'daki olan tipik bir sorunu da ele alıyor yetişkin taraflarına bakıldığında. Zira Japonya'daki öğretmenler öğrenci, öğrencilerde de kendi telefonu mevcut, velilerinde de, yani okulun içerisinde ve dışında sorumluluk taşır. Sorumluluk taşıdığı için sürekli bir olağanüstü bir stres içerisindedir öğretmen. Veliler administrasyonlara şikayet ediyor. Administrasyon direktörlere, yani müdürlere, müdürler de öğretmenler ve öğretmenlerden öğrencilere de geçiyor bu stres. Ve hal böyle olunca bu sefer akademisyenlerde, öğretmenlerde bu sefer neden bu mesleği yaptıklarını da unutuyorlar. Yani tutkuyu unutuyorlar. Great Teacher Onizuka, Eikichi Onizuka tutkulu bir adamdır. Bir şey yaparken sevdiğinden yapıyor ve tutkularını unutmadığı için ve tutkularını bir şekilde empatikle yaklaştığı için aynı zamanda öğretmenlere de ders oluyordur. Yani ders oluyor bu eserde. Bunu bilhassa söylüyorum ki bu sadece öğrencisiniz veyahut da liselisiniz, diyelim üniversite bitti veyahut da çalışma hayatındayım. Halen çok yararlı, çok seküler bir eser. Onizuka bana şunu öğretti. Tutkuyla yapılan iş gerçekten stresli değil. Bir şekilde onun yolunu buluyorsun ve daha yapıcı oluyorsun. G T O'nun resimlerine ele aldığımızda yani Toru Fujisawa aslında aman aman böyle çok belirgin bir kalemi yok. Yani bir resmi görünce aa kesin Toru'dur dediğim bir şey yok, bir panel yok. Bir konu hariç, o da Onizuka'nın gösterdiği mimikleri, bir durum karşısındaki duygusal olarak göstermiş olduğu yüz ifadesi. Bunu zaten Toru Fujisawa'da röportajda diyorlar. Nasıl bunları çiziyorsun? Diyor basit diyor. Aynaya koyuyorum karşıma. Onizuka'nın yapabileceği bütün bu yüz ifadelerini yapıyorum. Ekstrem boyutta da çiziyorum, çiziyorum. Yani bayağıdır böyle bir manga anime ben görmemiştim. Böyle çizgilerle, resimlerle, basit esprilerle böyle gülebileceğim. Zaten biraz daha derin esprilere zaten gülüyorum ama çok eğleniyorum. Gülüyorum, kahkaha atıyorum bu anime karşısında. Bu nadir bir şeydir yani kendi özelimde nadir bir olaydır bu. Ama Toru Fujisawa'nın başka bir boyutta onu e, özelliklerini bastırmak istiyorum. O da kesim biçimi. Çünkü Onizuka yani G T O'nun kesimleri çok sıcak, sitcom gibidir. Canlı durur. Ona dolayı yani okurken sanki hani Friends'leri izliyormuşum gibi yani o sitcom sıcaklığını hissedebiliyorsunuz. Kesimler o kadar kendisine çekiyor ki ben bir mangayı okuduktan sonra veyahut da animesini izledikten sonra harbiden sanki agalarla beraber, dostlarla berabermişim gibi hissediyorum. Ve bu durum zaten eseri otantikleştiriyor. Ve animeye de ne denilir? Anime bir ufak hani dile getirmek gerekiyorsa anime kesinlikle mangayı süblimine eden, hatta virtüöz haline getiren bir eserdir. Sadece ben çok şeye üzülürüm yani kırk üç bölümde kestiler net bir şekilde. Copyright ve hatta işte şiddete teşvik ediyor sorunlarından dolayı. Bu gerçekten bana kalırsa var ya affedilmeyecek, kabul edilmeyecek bir şey. Ben o kadar üzülürüm ki o kırk üçüncü bölümde, çünkü manga devam ediyor ve şu an halen animesi, bir prodüksiyon e, sohbeti, konusu hiç geçmiyor. Yani tamamıyla onu koydular rafa. Ben bu konuda hani kabul etmiyorum ama demek istediğim o anime müthiş. O kadar komik, o kadar eğleneceksiniz ki her sene açıp açıp izleyecek, izleyeceksiniz ve bence izlemeliyiz ki belli karakterleri, belli enerjileri, belli değerleri hatırlayalım diye. Sublime G T O, Great Teacher Onizuka hakkında diyeceklerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve bu videoyu izleyip boşlukta hissediyorsanız harbiden öyle şifa niyetinde olacaktır ki G T O.
Direktmen atın izleyin. Yani böyle moraliniz mi bozuk? Atın izle abi. Gülmek mi istiyorsun? Atıl izle direktmen. Ve bunu yapıyorsanız ben çok mutlu olurum. Gerçekten bunu da yapıyorsanız hani izleyip de geri gelin bu videoyu yorumlarda, çünkü ben yorumları hepsini okuyorum. Yorumlarda belirtin gerçekten hani o sıcaklığı hissettiniz mi? Ben çok mutlu olurum. Diyeceklerim bu kadar. İncelemeyi beğendiyseniz bana destek olabilmek için birkaç tıkları rica edebilirim. Yani dememe gerek yok. Abone, katıl, yorum, like vesaire. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ciao.